It's really to be able to bring brand equity to the club of Amisos and Samsunspor. What does our brand
Türkiye'de futbolu bildiğini iddia edip konuşan bir sürü başkanlarla tanıştım. Birçokları maalesef bugün başkanlık görevlerini yapamamaktalar. Çünkü futbolun konuşmayla, para harcayarak, taraftara şirin görünmek için transferler yaparak yapılamayacağını bir kere daha şahit olduk, gördük. Samsunspor'un da bu sene işte bir milyar elli milyon T L olarak belirlenmiş bir limiti var. Bunu da bugün Euro'ya böldüğünüzde yaklaşık yirmi yirmi bir milyon euro. Siz yirmi yirmi bir milyon euro ile tüm futbol yani harcamalarını karşılamak zorundasınız. Türkiye'nin Avrupa'daki yeri bana göre yakışmıyor bizlere. Ee, dokuzuncu veya onuncu bir e, futbol e, sıralaması içindeyiz. Küçücük bir işte Portekiz ülkesi bugün e, yani yüz milyon euroluk oyuncularını satıyor. Bizde de e, yeni yeni nesilden yetişen işte oyuncularımız, e, Ferdi Kadıoğlu bunların en iyi örneği. E, peşine işte birkaç tane daha geçmişte ve şu an oyuncular işte yirmi milyon, yirmi beş milyon, otuz milyonu gördük. E, neden elli olmasın, neden yüz milyon euroluk transferler yapmasın diyoruz. E, Samsunspor Futbol Kulübü Anonim Şirketi olarak e, Türkiye'de e, çok güzel e, bir akademi yaptık, futbol akademisi. E, beş tane sahası, yapay zekalı e, makinesi diyelim ya da bir sistemi diyelim. E, her türlü teknolojiyi kullanarak e, yatırımlar yaptık. Futbol aklı, futbol beyni olan, know-how'ı yüksek, tecrübesi yüksek olan yabancıları da transfer etmeye başladık. Futbol e, akademisinde üç yüze yakın öğrenci var. Ben Yüksel Yıldırım olarak, Samsunspor Kulübü Başkanı olarak Türkiye'de bu dört büyük lafını değiştirmek için karar aldım. Artık Türkiye'de dört büyük yok, beş büyük var dedirtmek istiyorum. Eğer Samsunspor Geçen sene ligi üçüncü bitirip Galatasaray ve Fenerbahçe'nin altında transfer yasayla, mütevazi bütçesiyle bunu yapmışsa bana göre biz bu iki takımı dışarı çıkardığınızda Süper Lig'in şampiyonu diyebiliriz. Çünkü bu iki takımın bütçesi, yani bütçe derken ya da takım değeri iki yüz elli milyon dolar, Samsunspor yirmi beş otuz milyon dolar. Bizim sekiz on katı büyüklüğümüzde bir yapıyla bizim baş etme şansımız yok. Ama bugün Galatasaray Türkiye'de rekor kırdı. Transfer rekorunu. Osimhen'in transferi işte yetmiş beş artı bonuslarla seksen seksen iki geçiyor. Ee, bu bir milat. Ben inanıyorum on yıl sonra belki başka bir takım yüz milyonluk bir oyuncu getirecek. Biz seviniriz gelmesi çünkü Türk futbolunun ve marka değerinin artması demek. İşte biz de onlara ayak uydurarak iyi oyuncular getirebilirsek, bunların yüksek paralı olması değil, sadece iyi oyuncu olarak gelip bunlarla mücadele etmesiyle ve bunlardan öğrendikleriyle, yaptıklarıyla üstüne koyarak gitmesiyle ben inanıyorum e, Türk futbolu da e, Avrupa'da en çok seyredilen altıncı lig olacaktır. Bu kesin.
Sene bayağı e, bana göre başardık, iyi şeyler yaptık.